Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar e, ben şu anlık bir dakika. Ben şu an ikinci arenadayım. Yani pek oynamadığım için. iki veya üçteyim işte. Hemen bakalım şuradan. Evet, ikinci arenadayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size, eğer ikinci arenada hiç kupa kasamıyorsanız şimdi size çok mükemmel bir deste göstereceğim. Bu desteğiyle bakın burada bir sürü ara e, şey kastım. üç maçtan yani e, bu desteği kurduktan sonra bütün oyunlarımı kazandım. Size destek göstereceğim ama göstermeden önce arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. üç, iki, bir gösterdim. Bir beş saniye falan bekleyeyim. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, destemi gördünüz. Bu şekilde bir deste kurarsınız, e, yenersiniz. Şimdi savaşa gireceğiz. Tamam. Ben sadece kupa kasacağım. Şu anlık e, şey önemli değil sandık. Arkadaşlar şimdi size mesela sıfır yaparak yendik. Bu şekilde arkadaşlar e, her şeyi e, herkesi yenme olasılığınız cidden artar. Şimdi e, şurada yükselteceğimiz bir tane şey vardı. yirmi. Tamam. Bir tane daha savaşalım arkadaşlar. Bir kez daha.
Arkadaş beş yüz iki kupa. Yani onda olmayan, bende olmayan karakterler onda olduğu için biraz sıkıntı oynadık ama yine aldık arkadaşlar. E arkadaşlar bu şekilde oynarsanız alırsınız yani. Ha, dört yüz oldu. Ha, beş kupa olduk. E tamam. Şimdi şunu açalım. iki bin altı. elli taş. Bu ne? Joker kart. İskelet ordusu. Tamam. Şimdi şuna bir bilgi diyelim bakalım. Ha. Bir de biz bu altı level. Tamam. O zaman arkadaşlar bunu kullanalım. Ben bunu yerine kullanalım arkadaşlar. Son destemiz bu şekilde. He he tamam. Ha, bu şekilde arkadaşlar deste. Yani o desteği kullanabilirsiniz. Ve P K'ya basacağım. Kalan dörtlüyü de e, hayır. Valkür'e bas yok. Şunu fullleyeceğiz. on sekiz oluyor ama. Tamam hadi Valkür'e basalım. Bunları da Joker kartlarımızı da şövalye kullanıyorum ben, şövalyeye basalım. Tamam. Arkadaşlar böyle kartlarınızı kullandığınız şeylere basın. dört bin bir. Ebesinin şeyi. Tabii P K sekiz oldu. Artı yüz verdi. İyi iyi. Ödülü al. dört yüz al. Tövbe estağfurullah. Ulan ben de dalga geçiyorum. Hadi bir el daha oynayalım arkadaşlar. on beş dakika falan olacak gibi işte ama neyse.
Basitti. Cidden çok basitti. Yani bu kadar basit alacağımızı düşünmedim de. E, son dakikalara doğru çok kapışmaya gitti. Buna basalım ya. Ejderha güçlensin birazcık. Ha, bana. Evet. Tamam. Aa, o ne? Ha şu şey. Ee, adı ne onun ya? Ek olarak ya, ya şey işte. Oo. Tamam. O zaman ondan bir tane de Pekka'ya basalım abi. Bilgi. Tamam. Çok iyi. Bir tane de şu silahşöre basalım. Çok var sonuçta. Ondan sonra şuna da basalım bir tane. Yıldız seviyesi. Sonra bilgi. Bir tane daha yıldız seviyesi ama neyse yetmiyor. Ee, bir tane de şunu kapatıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Tekrar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim. Ve e, yani dediğim gibi birazcık abone gelirse video çekmeye devam edeceğim. Ama genelde kimse abone olmadığı için e, videolarda tutmuyor. Yani eğer böyle abone artışı devam etmezse kanalı kapatacağım. Neyse, bay bay.